Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Cargo Simulator 2021 Türkiye oynuyoruz. Yeni güncelleme geldi. 1.04 güncellemesi. Öncelikle güncelleme ile ilgili şu sorular, son güncelleme geleni yaklaşık 4-5 saat oldu. Şu soruyu çok soranlar var. Retarder nerede? Retarder ayarlar kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan açıyorsunuz ya da kapatıyorsunuz. Kendiniz bilirsiniz. Ben de açık kalsın. Bu da yoğunluk, minimum, düşük, orta, o normal. Fark etmez, bunu ayarlayabiliyorsunuz obje yoğunluğu kasmasını önlemek için. Bunu ben kısa yapıyorum görüş mesafesini. O kadar da uzun olmasına bence gerek yok. Trafik düşük kalsın. Evet, güncellemede bu obje yoğunluğu ve retarderin istediğimiz gibi açıp kapatabiliyoruz artık. Retarder burada. İstiyorsanız oradan hemen şöyle geri girelim. Kapattık. Zaten kullanmıyorum pek fazla. Kapatayım. Bir reklamla yük bırakma sorunu giderilmiş. Haritadaki araç galerisi ve modifiye merkezi sayısı da arttırıldı. Ben de aynı biraz yol yaptık. Konvoy yaptık. Küçük bir konvoy. Az kişi katıldı. Umarım bir dahaki konvoylara daha çok kişi katılır. Açıklamadaki Discord linkinden sunucumuza gelin. Oradan konvoylara katılabilirsiniz. Bugün geç oldu biraz konvoy. Ama bundan sonra iftardan önce yapacağız konvoyları. Daha çok katılım olabilmesi için. Eğer sorun saatse neden katılmıyorsunuz diye sormadım henüz ama soracağım yani, bunu yazacağım Discord sunucumuzda. Büyük ihtimalle saat geç o yüzden. Ama iftardan önce alacağım bir dahaki konvoyları. Neyse, o şimdilik 2-3 gün sonra konvoy olur. Şimdi olmaz. Evet, 1.04 güncellemesinde başka ne geldi? Ha, reklamla yük bırakma sorunu giderildi. Multiplayer'da bir yenilik geldi. Onu hatırlayamadım, onu da yazarım yani şey. Orada zaten ben böyle sağa sola yenilikleri koyarım. Şimdilik aklımdakiler bunlar. Biz sizlerle küçük. Ve bu arada bir de tırın hakimiyeti biraz daha iyi oldu yani. Mesela tır kendini hep sağa sola atıyordu ya. O biraz düzeltilmiş. Bu sefer de direkt yukarı atıyor. Onu da yapımcılar eğer bizi izliyorlarsa onu da düzeltsinler. Bu sefer yük yukarı kalkıyor. Eskiden sağa sola gidiyordu. Önceki videolarda da zaten bahsetmiştim. Bu sefer yük yukarı gidiyor. Umarım onu da düzeltirler zaten bir dahaki güncellemede. Yük artık sağa sola gitmiyor. Yukarı gidiyor. Birazdan sefer yapacağız. Orada da görürsünüz büyük ihtimalle. Ereğli, Zonguldak, Meşrubat, Kemalpaşa var. Çok uzak ya Kemalpaşa. Mustafa Kemalpaşa'ya nereden gideceğiz?
Burası nereymiş? Sorgun. Oradan geldik daha. Konvoy yaptık. Konvoyun videosunu çekecektim aslında ama Cargo Simulator 2021 Türkiye ilk konvoyumuz. Yaşanan sorundan dolayı videoyu çekemedim. Hassa, Gazipaşa, Çin'e, Ereğli'yi alak. Biraz gideriz sizlerle. Az ilerleriz. İleride bir yerlerde bırakırız, bitiririz. Bence iyi bir fikir. Sizce iyi mi bilmiyorum ama bence iyi bir fikir. Biz öyle yapak. İleride bir yerde bitiririz. Yani sürüş fiziği yani dediğim gibi düzeltildi. Eskiden yani ben oynarken anladım yani gerçekten sürüş fiziği güzelleştirilmiş. Yani şu an güncellemede sayacaklarım bunlar. Ben dediğim gibi videoyu montajlarken, renderlarken sağa sola, ekranın ortasına ya da kapak fotoğrafı olarak yenilikleri eklerim. Siz sıkıntı etmeyin. Ben onu hallederim. Şöyle yola doğru bir çıkalım. Dediğim gibi retarderi soranlar olmuş. Retarder ayarlar kısmından istediğiniz gibi açıp kapatabiliyorsunuz. Yani böyle şu tarz bir açılıp kapanma değil. Yani bunun açılıp kapanması gibi açılıp kapanma değil. Ayarlardan açıp kapatabiliyorsunuz retarderi. Oradan da obje yoğunluğunu da ayarlayabiliyorsunuz. Ben de orta normal yani. Ortada değildi yani normal. Pek bir şey değiştirmedim ben. Böyle böyle kalsın. Sadece mesafeyi kısalttım. Görüş mesafesini ki. Eğer çok uzağa görürsem çok hızlanırım. Bu sefer kaza yapıyorum. Bunu engellemek amacıyla hem de arkadan şey çalışıyor. Kayıt cihazı. O biraz telefonu yoruyor. O az yorması için. Mesafeyi kısaltabilirsiniz eğer cihazınız düşük özellikteyse. Benimki o kadar düşük bir özellikli cihaz değil benimki ama ben kayıt yaparken sorun olmaması için bunu yapıyorum. Cihaz yorulmasın diye. Eğer olursa size göstereceğim. Tır eskiden böyle sağa sola gidiyordu. Bu sefer yukarı gidiyor. Yapımcı bizi duyuyorsa yapımcılar yani. Oyun yapımcılar bunu da düzeltirlerse sevinirim. Bu sefer tır böyle kasa yukarı gidiyor. Yük yukarı doğru atıyor kendini. Eskiden sağa sola atıyordu. Onu düzeltmişler. Bir iki kez ben rast geldim. Yük kendini yukarı doğru atıyor. Umarım onu da düzeltirler yani. Yeni çıkmış bir oyun. Bence daha çok gelişecektir oyun. Yeni özellikler, yenilikler illaki eklenecektir oyuna. Yeter ki biz oynayalım. Ne kadar aktif oynarsak yani yapımcı için bence o kadar iyidir. Yani benim düşüncem bu. Kanalıma abone olmayı ve de videoya like atmayı unutmayın.
Durduk, tamam. Güzel. Neyse. Şimdi kamera açısını bir değiştirek. Şöyle mesela göstereyim. Hiç şu an olmadı kayıttayken ama Ordu Fatsa'da bitiririz kaydı bu arada. Çok da uzatmanın manası yok ama bu ışık yanmıyor. Niye yanmıyor bu ışık? Heh, yandı. Neyse hiç rast gelmedik ya. Hiç denk gelmedik. Ben daha yeni konvoy yapıyorken bir iki kez oldu. Onun da videosunu çekemedim. Artık bir dahaki konvoylarda videosunu çeker yayınlarım. Sorun değil. Vallahi başka aklıma şu an yeni özellik, diğer özellikler gelmiyor işte. Şu ana kadar saydıklarım zaten dediğim gibi sağa sola bir yere ben o özellikleri koymuşumdur. Siz öğrenmişsinizdir öğrenmediyseniz de. O retardere sorusunun da cevabı bu. Yanıtı buydu. Yani retardere birkaç kişi sormuş. Retarder oradan ayarlardan istediğin gibi aç kapa yapabiliyorsun. Ben de kapalı kalsın, ben kullanmıyorum. Kullanmadığım için kapattım. Neymiş öyle? Meşrubat taşıyormuşuz. Kaç ton ki? 12 ton meşrubat, tamam. İyi. Şuradan bir yerden sola döneceğiz ama nereden? Ha, buradan sola döneceğiz. Şöyle gel. Ha, sol değilmiş. Düz gidecekmişiz. Sağa gidersek Ordu Perşembe'ye gidiyoruz. Düz gidersek Fatsa'ya. Biz düz gideceğiz. Fatsa'ya gideceğiz. Tamam. Tamam. Harita bilgimi biraz burada biraz konuşturayım dedim ama tabi beceriksizim o konularda. Yapamıyorum ha, bilmiyorum. Harita bilgim o kadar çok değil. O yüzden. Mesela bakın yeni başladık. Şurada hemen bir tane araç galerisi var. Mesela sol tarafta haritanın solunda dikkatli bakarsanız küçük bir sarı nokta var. O da zaten bildiğiniz üzere modifiye merkezi. Bunların sayısı arttırıldı işte. Zaten söyledim. Yani iyi mi oldu? Bence çok güzel oldu. Ben çünkü bu Renault'u alırken 200 kilometre fazladan yol gittim. Bir de dedeyle 25 Ford 25-20 ile Ford 25-20'de yavaş gittiği için hem de benzini çok yediği için boşa masraf oldu. Artık masraf da olmaz. Yani haritada mavi mavi falan bir renkle de araç galerileri gösterilirse güzel olur. Yapımcı bizi duyarsa bu özelliği getirsin. Yani getirmesini isterim. Yani araç galerileri de mavi bir işarette noktayla gösterilirse çok güzel olur. Ya illa mavi olacak diye şart yok. Kırmızı olur. Yani yeter ki gösterilsin. Mesela yük merkezi gözüküyor. Yük aldığımız bıraktığımız yerler yeşil. Yeşil nokta olarak gözüküyor. Bildiğiniz üzere. Ama mesela ileride Fatsa'nınki var. Sarı olarak da zaten modifiye merkezleri gözüküyor.
Böyle. Güncelleme de böyleydi. İşte bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın.